Herkese merhaba, ben Tuana, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yani var ya 2 saattir saçlarımı düzeltmeye çalışmaktan videoya başlayamadım. Hani o kadar alışkın değilim ki. Ama merak etmeyin, bu geçici bir şey, kalıcı bir şey değil. Hani bilmiyorum, ben çok <laughs> beğendim ama ne yazık ki geçici bir şey. Ve gördüğünüz gibi bugün evin çok farklı bir köşesindeyim. Işık çok istediğim gibi değil ama zaten bir soru cevap videosu yapacağız. Makyaj yapmayacağız. O yüzden ışığa çok takılmazsınız diye düşünüyorum. En son soru cevap videosunu Ekim ayında çekmişiz. Yani çekmişim. <laughs> Ben de tekrardan sorularınızı yanıtlayayım dedim. Hem Instagram'dan sordum hem de YouTube'dan sordum. Şimdi ilk olarak Instagram'dakilerle başlıyorum. Fatma demiş ki bir makyaj malzemesi olma hakkın olsaydı hangisi olurdu? Neden? Ben kesinlikle concealer olurdum. Çünkü son zamanlarda en çok ihtiyaç duyduğum şey concealer. O yüzden concealer. <laughs> Ya Melisa demiş ki, Melisa benim canım kankam, en yakın arkadaşlarımdan biri. Bu kadar başarılı olmanın sırrı ne? Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Gözlerim doldu. Melisa, bir de onunla çok uzun zamandır görüşemiyoruz. Yani ağlayacağım <laughs> galiba. 2 aydır yani işte bu karantina sürecinden beri görüşemiyoruz. Bilmiyorum, beni böyle görüyorsan çok teşekkür ederim. Ben böyle şeylere utanırım. Yani başarılı mıyım bilmiyorum. Başarılı olduğum alanlar da <laughs> var ama bilmiyorum, çok zor bir soru. Pek hırslı bir insan değilimdir. O yüzden başarı <laughs> konusunda bazen zorluklar yaşayabiliyorum. Ama istediğim şeyi de elde etmek için uğraşırım. Gerçekten çabalarım. Belki o yüzden olabilir. Polen demiş ki ben Petek, senin sıkı bir takipçinim. Niye bu kadar güzelsin acaba? Bir de annenle vlog çekmeyi düşünüyor musun? Öncelikle çok teşekkür ederim. Annemle zaten sürekli vlog çekiyoruz. O da bu durumdan çok memnun yani, size söyleyeyim. Gerçekten bayağı memnun. Vlog çekmeye devam ediyoruz. Gerçi 2 haftadır çekmedik ama şimdi birkaç işimiz var evde. Onları çekeceğiz. İpek demiş ki hayatın boyunca sadece bir marka ile makyaj yapabileceksin. Hangi marka? Ben bunu iki kategoride söylemek istiyorum. Yüksek fiyatlı olarak gerçekten bir marka seçebilecek olsam MAC olurdu. Yani bunun çalışmamla falan hiç alakası yok. Uygun fiyatlı olacak olsaydı da şimdi düşünüyorum, hani Maybelline, L'Oreal diyebilirim ama onları çok uygun fiyatlı saymıyorum artık. O yüzden galiba Wet n Wild, çünkü farları da çok kaliteli, maskaraları da güzel, hani kullanabilecek derecede maskaralar, ne bileyim ten ürünleri de güzel. O yüzden Wet n Wild ve MAC. Derya demiş ki okulun bitince kendi mesleğini mi yapacaksın? Seni seviyorum bu arada. Çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle, bilmeyenler için ben genetik ve biyomühendislik okuyorum. Şu anda 3. sınıftayım. Ama 1,5 sene sonra falan bitecek okulum. Tabii ki de kendi mesleğimi yapmak çok istiyorum ama iş olanağı açısından biraz zor bir meslek seçtim. Daha çok yurt dışında iş imkanı var. O yüzden burada bir fırsat olursa tabii ki de kendi mesleğimi yapmak istiyorum. Çünkü okuyana kadar canım çıktı. Hala da okuyorum. Çok zor bir bölüm. O yüzden yapacağımı umuyorum. En çok güldüğün anın ne?
Şöyle bir şey var. Buna tek bir şey söyleyemem herhalde. Ya mesela kızlarla bazen çok komik anlar yaşıyoruz. İlk aklıma onlar geliyor. İşte Neslihan, Sinem, Buse'yle hani gülmekten ölüyoruz bazen. Genelde bana gülüyorlar. Ben gariplik bir şey yapıyorum, bir komiklik yapıyorum ya da böyle nasıl anlatabilirim ki onların anlatması <laughs> lazım yani. Mesela FaceTime'da konuşurken de öyle. Ben böyle bir şey mesela kilitlenip kalıyorum. Bu soruya asla cevap veremedim. Evet, bir dakika, bir tane ana aklıma geldi şimdi. Neslihan'la yaşadığımız <laughs> bir anıydı bu. İlk şu anda aklıma o geldi. O yüzden onu anlatacağım. Yoksa milyon tane vardır. Biz bir gün okula gitmişiz. Sabah köründe sınavımız mı vardı, bir şeyimiz mi vardı? İşte kahvaltılık bir şeyler aldık pastaneden. Sonra okulda oturacağız. Ama pastanenin orada da şey konuştuk. İşte Neslihan dedi ki avokado yedim dedi. Ama hani böyle laf arasında ben ona sormuşumdur. Öyle dedi. Sonra aradan bir 20 dakika belki 30 dakika geçti. Biz böyle kahvaltı ediyoruz. Bir sessizlik oldu. Ben durup dururken dedim ki avokadonu neyle yedin, nasıl yedin? <laughs> Bilmiyorum, şu an anlatınca hiç komik olmadı. Ama biz ya gözümüzden yaş gelmişti orada gülerken. O yüzden bilmiyorum, bunu bir gün de Neslihan'dan dinleyin bence. <laughs> Buna gülmemizin sebebi de aradan 30 dakika geçmiş. Hani sen şu anda durup dururken neden onu soruyorsun? Oydu. Umarım komik gelmiştir bazılarınıza. Ya şu an hiç komik olmadı. Dilara YouTube'a nasıl başladın diye sormuş. YouTube'a nasıl başladım? Aslında bunu ilk soru cevap videomda cevapladım mı hatırlamıyorum. Kısaca bahsedeyim. Instagram'da bir hesabım vardı. Oradan makyaj yapıyordum. Makyaj malzemeleri paylaşıyordum. Sonra arkadaşlarımın böyle ittirmesiyle <laughs> daha doğrusu benim de hep aklımda olan bir şeydi ama onlar bana biraz nasıl diyeyim destek verdiler. Beni teşvik ettiler. Kelime aklıma gelmedi, teşvik kelimesi. Sonrasında açtım. Sence korona hayatını değiştirecek mi? Tahminen sence ne zaman biter? Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben bu soruları size 3-4 hafta önce sordum. O yüzden özür dilerim ama ben zaten doğru düzgün video da çekemedim. Bu süre içinde pek keyfim yoktu falan. Hani bir sebebi yok da. O yüzden bunlar 3 hafta önceki sorular. Onu da bilin, korona hayatımı çok fazla değiştirdi. Çünkü ben gezen bir insandım. Böyle ne bileyim, bir gün Beşiktaş'taydım, bir gün Taksim'de, Bakırköy'de sürekli geziyordum yani. Çalışıyordum da zaten, hani ya çalışıyordum ya okula gidiyordum. Hiç evde vaktim geçmiyordu. O yüzden 2 aydır, 2,5 aydır evdeyim ve patlamak üzereyim artık. Birkaç kere markete gittim. Onda da hiç yoktur bende panik atak falan ama panik atak ve değişik bir şeyler oluyor bana. Aşırı strese giriyorum. İnsan görünce böyle kaçasım falan geliyor. O yüzden benim hayatımı şahsen çok değiştirdi. Tahminen ne zaman biter? Şöyle düşünüyorum ben. Bence bir ay sonra, şu an ben videoyu bir dakika ne zaman çektiğimi de söyleyeceğim, hani şey olmasın. 26 Mayıs'ta çekiyorum, Salı günü. Ya şahsen ben Temmuz'a kadar falan dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Hani öyle söyleyeyim size, belki Ağustos olabilir ya da arabayla bir yerlere gidilecekse gidilir. Ama onun haricinde kolay kolay henüz biteceğini sanmıyorum. Çünkü profesörler de diyor hani bu yılın sonunda biterse iyiymiş yani, düşünün en iyi ihtimal. YouTube'a başlayacaklara nasıl bir tavsiye verirsin?
Yani şöyle, ben tavsiye verecek konumda olduğumu düşünmüyorum <laughs> öncelikle, hani onu söyleyeyim. Ama yine de bir tavsiye isterseniz düzenli video atmanızı öneririm ve videolarınızı en azından 1080 piksel çekmenizi öneririm. Çünkü gerçekten hani ben de ilk başladığımda telefonumla çekiyordum. Yani sonradan izlediğimde o videoları hani diyorum ki gerçekten video kalitesi düşükmüş. Size yani verebileceğim tavsiyeler düzenli video atmanız ve bence görüntü ses kalitesinin iyi olması. Dilara demiş ki kullandığım parfüm aslında bir süre öncesine kadar, yani o bitmeseydi Lancome'un Midnight Razor'ını kullanıyordum ama bitti. Şu anda onu alamam çünkü 700 lira mı ne olmuş? Hiç gereği yok. Ama onunla birlikte tabii ki onu mesela artık son zamanlarda sadece özel günlerde sıkıyordum. Normalde Avon'un parfümlerini kullanıyorum. Gayet de memnunum açıkçası. Parfüme para vermek bilmiyorum, beni biraz üzüyor. En sevdiğin yemek demiş yine Dilara. Yemek konusunda ayırt edemiyorum. <laughs> Gördüğünüz üzere şu anda ayırt edemediğimi anladınız. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Ya, ilk videolarımı izleyenler hatırlıyordur. Bu kadar kilolu değildim. O yüzden yemek sorusuna cevap vermek istemiyorum. Ya da bilmiyorum, bir üzüldüm şu anda. İlk videolarım aklıma geldi de yaklaşık bir 15 kilo aldım. Ama en sevdiğim yemek hamburger. Ne yapalım? En beğendiğim makyaj ve kıyafet markası. Öncesinde kıyafet markasını söylemek istiyorum. Aslında Inditex grubunun genelini seviyorum diyebilirim ama içlerinde en sevdiğim Bershka bir ikinci sırada <laughs> Various olabilir. Makyaj markası konusunda da gerçekten ayırt edemiyorum. Mesela far paletinde başka bir markayı seviyorum. Fondötende başka bir markayı seviyorum. O yüzden ama galiba son zamanlarda, daha doğrusu son birkaç yıldır en sevdiğim marka Revolution olabilir. Çünkü far paleti <laughs> hızlı konuşunca bazen karışabiliyor. Far paletlerinin hastasıyım. 2020'de en beğendiğin far paleti. 2020'de en beğendiğim, en almak istediğim aslında far paleti Anastasia'nın, yine paletin adını hep unutuyorum, size göstereceğim. Şu palet Anastasia'nın Jackie Ann. Bilmiyorum, bu çok garip okunan bir isim. Bu paletini en sevdiğim far paleti ilan edebilirim bu sene için. Evet, bir de bir tane daha soru var. Aslında ben bunu bir gizem yaratmak için yapmadım ya da bir sorun yok. Aslında hiçbir sorun yok. Ama durup dururken de söyleyemedim size. Soruyu sorayım, sonrasında anlayacaksınız demek istediğimi. Selen demiş ki baban nerede? Çok özel değilse tabii hiç göremedim vloglarını. Bu arada seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Hani bunu tabii ki de sorabilirsiniz. Hiçbir mahsuru, sakıncası yok. Şu şekilde benim annemle babam ayrılar. Babam İzmir'de yaşıyor. Babamla her gün telefonla konuşuyoruz. Hatta günde 2 kere telefonla konuşuyoruz. Yani hiçbir sorun yok. Ama sadece o İzmir'de yaşıyor. Hatta zaten bu pandemi olmasaydı ben Mart ayında babamın yanına gidecektim birkaç günlüğüne. Ama olmadı. Zaten hani uçak seferleri iptal oldu. Olmasaydı zaten gidemezdim. Pandemi çıktığı için bu şekilde, yani hiçbir sorun yok. Üniversite sınavına nasıl hazırlandın demiş biri.
<laughs> Bu soru yani benim verirsem zararım olacak biraz ama ben çalışkan bir öğrenci hiçbir zaman olmadım. Hep böyle son gün sınavlara çalışan, son gün bir şeylere çalışan bir insandım. Hala öyleyim ne yazık ki. Üniversite sınavına da aslında YGS'de iyi bir sıralama yapmıştım. Ama sonrasında LYS'ye kadar çok fazla saldığım için bizim zamanımızda YGS, LYS vardı. Ay ne güzelmiş bu şey, kendimi büyük hissettim bir anda. Bizim zamanımızda öyleydi. <laughs> Ama gerçekten işte YGS, LYS galiba ben son girendim ona. Bir de üniversite sınavına hazırlanırken ben temel liseye gidiyordum. Oraya gitmemin gerçekten faydası oldu. Çünkü hani sen yapmasan bile illaki bir şey yaptırıyorlar sana, işte test çöz, soru çöz, soru sor bize falan derken aslında nasıl hazırlandım? Tabii ki de test çözdüm ama keşke daha çok test çözseymişim. Şu anda belki de daha başka bir bölümde olurdum diyeceğim de bölümümden de memnunum. Vallahi bilmiyorum, benim yine beynim yandı sorulardan. Yine çok uzatmaya başladım. Üniversite sınavına nasıl hazırlandın sorusunu cevapladım mı acaba bu kadar konuşurken? Neyse. Ece demiş ki kaç yaşında makyaj yapmaya başladın? Seni seviyorum. Çok teşekkür ederim. Nasıl, kaç yaşında makyaj yapmaya başladım? Yaştan hatırlayamıyorum ama sınıflardan hatırlıyorum. Lise 1'deyken çok az makyaj yapıyordum. Çünkü okulda falan zaten yasaktı. Hani böyle bir lip gloss sürüyordum. Ama bir de şey almıştım. Şeffaf kaş maskarası almıştım. Onunla kirpiklerimi şey yapıyordum. İşte hani birazcık daha düzeltiyordum, <laughs> kaldırıyordum falan. Sonrasında mesela 10. sınıfta biraz daha okul serbestleşmiş gibiydi. Ben işte 250. yılda okudum. 9 ve 10'u. Ondan sonra o zaman her gün ama her gün eyeliner ya da maskara sürüyordum. Yani ya eyeliner çekiyordum ya maskara sürüyordum. Sonrasında 11. sınıfta da yine öyleydi. 12. sınıfta artık far falan sürüyordum. Ne zaman makyaja ilgin olduğunu anladın? Ben çocukluğumdan beri, bu klasik bir şey tabii ki de ama hep çok seviyordum makyaj yapmayı. Zaten annemin böyle yeşil, mavi far paletleri vardı. Onları kurcalıyordum sürekli. Anneme işte maskara aldırıyordum, ruj aldırıyordum böyle küçükken. Yaşımı söylemeyeyim ama küçükken diyeyim. <laughs> Bu şekilde yani biraz erken başladı ilgim. Ve demiş ki Ece en sevdiğim makyaj ürünü tabii ki de far paleti. Evet, Instagram soruları bitti. Şimdi YouTube sorularına geçiyorum. Şu anda kamerada 21 dakika olmuş. Acaba normalde kaç dakika? Umarım çok uzun olmaz. Birazcık daha cevapları kısa tutmaya çalışacağım. Burada da benzer olan soruları geçiyorum. Haberiniz olsun. Sinem demiş ki kahkül kesmeyi düşünüyor musun? Ben küçükken 3 kere ya da 2 kere kahkül kesmiştim ve hiç yakışmamıştı. Hani bir de küçük olduğum için de onunla ilgilenememiştim. Küçük dediğim lisede miydim acaba? Galiba ortaokulda da olabilirim. Kahkülle ilgili gerçekten çok mesaj geliyor. İşte kahkül kes, çok yakışır sana falan ama kendimi de bildiğim için bir daha cesaret edebilir miyim bilmiyorum. Evet hani alnım geniş, mantıken yakışması gerekiyor. Ama yakışmıyor. O yüzden şu anlık düşünmüyorum. Hangi bölümü okuyorsun ve hangi üniversite? Bilgi Üniversitesi Genetik ve Biyomühendislik okuyorum.
Olmazsa olmaz dediğin 3 makyaj malzemesi kesinlikle concealer. Bunu söylemiştim baştan da. İkincisi maskara. Üçüncüsü de duruma göre ruj olabilir. Talha demiş ki 15 yaşında kardeşim makyaj yapmak istiyor. Sence Tuana'cığım ne gibi ürünler kullanmalı? Şimdi ben de 15 yaşında makyaj yaptığım için bir şey diyemiyorum. İnsanların kendi tercihi tabii ki de. Yani o yüzden şu anda bana kızmayın 15 yaşındaki birine makyaj malzemesi mi şey yapıyorsun diye. Olabilir. Bence krem ürünler kullanabilir. Fondötene falan zaten hiç ihtiyacı yok. Mesela bir allık olabilir. Likit bir allık. Hafif bir ruj kullanabilir. Mesela çok istiyorsa kahverengi bir maskara kullanabilir. Ulviye demiş ki MAC'te çalışmaya nasıl başladım? MAC'e nasıl girebiliriz? Bununla ilgili kocaman bir video yaptım. Lütfen <laughs> rica ediyorum. Yani şuradan da söyleyeyim, normal CV'nizi mağazaya bırakıyorsunuz. Sonra onlar size geri dönüş yapıyor ve devamı geliyor. Ama eğer detayları istersen de videoyu izleyebilirsin. Sümeyye demiş ki YouTube'dan para kazanıyor musun? Evet kazanıyorum. Bunun da videosu var. Zeynep demiş ki siyah noktalar için en etkili gördüğün ürünlerden bahsedebilir misin? Teşekkürler. Anlık bir etki istiyorsan kesinlikle BİM'in burun bandını çok seviyorum ama o çok anlık. Yani ertesi gün hani 2-3 gün sonra tekrardan siyah noktalarınız çıkabiliyor. Bu arada da saate <laughs> şeyine baktım. Ama devamlı bir etki istiyorsan asitler kullanabilirsin. Bununla ilgili detaylı bir videoyu cilt bakımımda, yani cilt bakım videosu çekeceğim için orada anlatabilirim istersen. Zeynep demiş ki MAC gibi bir yerde eğitim almak için en az kaç yaşında olmak gerekir? Hani eğitim dediğin dışarıdan eğitimleri de oluyor MAC'in. Oysa açıkçası bunun yaşını hiç bilmiyorum ama ya yaşı yoktur ya da 18'dir. Şu anda gerçekten çok zor yerden sordun ama 18 yaşından sonra bence çalışabilirsin. Hani eğer çalışmaya soruyorsan 18 yaşından sonra çalışabilirsin ya da eğitim de alabilirsin. Rümeysa demiş ki YouTube senin için ne ifade ediyor? Adımı söylersen sevinirim. Evet, Rümeysa benim için ne ifade ediyor? Ya bilmiyorum, çok severek video çekiyorum zaten. Hani bu sevilmesi yapılabilecek bir iş değil. Çok ciddi söylüyorum. Hani iş dediğime bakmayın genel olarak. Çünkü bu şu anda benim işim değil, ne maddi açıdan ne de başka bir açıdan. Çünkü hani zaten bir bölümüm var vesaire. O yüzden YouTube benim için gerçekten çok güzel, çok keyif aldığım bir hobim. Mesela bu karantina sürecinde tabii ki de düştüğüm zamanlar çok fazla oldu. Ama eğer yine de böyle motivasyonumu koruyabiliyorsam bu YouTube sayesinde diye düşünüyorum. Çünkü sürekli bir meşgalem var. Sürekli işte aa şunu yapmam lazım, şu videoyu çekmem, şunu editlemem lazım ya da işte Instagram'a içerik üretmem lazım. Hani sürekli bu modda olduğum için düşsem de çabuk kalkmak zorunda hissediyorum kendimi. O yüzden YouTube özellikle şu son 2-3 aydır benim için çok daha fazla şey ifade etmeye başladı. Bilmiyorum yani çok <laughs> seviyorum. Ayşenur demiş ki aylık makyaj malzemeleri ne kadar tutuyor? Bu arada seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim Ayşenur. Ama bunu akrabalarım izliyor. Annem, babam, herkes izliyor.
O yüzden bu soruyu pas geçiyorum lütfen Ayşenur. <laughs> Evet ya, şaka bir yana gerçekten bunu söylemeyeyim. Sonra konuşuruz. Zeynep demiş ki sence abla aşk mı yoksa para mı? Bence para. Bu arada seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim Zeynep. Çok samimi söylüyorum. Bence aşk. Çünkü aşk. <laughs> Fatma demiş ki estetik yaptırmak istiyor musun? İstiyorsan hangi bölgeye yaptırırsın? Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki de estetik yapmak isterim ama yaptırmam. Şu an için konuşuyorum tabii ki de. Çünkü şu an küçük olduğumu düşünüyorum. Hani kendim için diyorum yani, bunu yanlış anlamayın. 21-22 yaşın, 22 sayılırım bence artık. <laughs> 98 doğumluyum çünkü. Ama estetik yaptıracak olsam kesinlikle dudaklarıma biraz bir şeyler yaptırırdım yani. Dudaklarım kesin. Ondan sonra kendime bakıyorum da bu arada ne yaptırabilirim diye. Tabii ki de jawline. Jaw işte onu yani şöyle olsam çok iyi olmaz mı? Tabii buralardan da biraz aldırsak. <laughs> Şaka bir yana bilmiyorum ama dudak ve şu çene olayını yaptırmak isterdim ama hiç öyle bir planım yok. Ah sen demiş ki mükemmel bir makyaj, sana baka baka kendimi geliştiriyorum. Bu bir soru değil ama okumak istedim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ah sen en iyisi demiş ki şu hayatta olmazsa olmaz dediğin 3 şey nedir? Çok iyi yerlere geleceksin biliyorum. Öncelikle çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle düşündüğün için. Hayatta olmazsa olmaz dediğim hani ne gibi mesela? Eşya mı? Bu arada Mali horluyor. <laughs> Böyle biraz maneviyattan mı düşünsem? Nasıl mesela ne olabilir ki? Yani şöyle düşüneceğim. Hani tabii ki de ailem, tabii ki de sonrasında sevdiklerim, işte arkadaşlarım vesaire. Onun haricinde de ne? Marley. Tabii ki de Marley. Bu soru hiç düşünemem yani <laughs> bu kadar. Helin demiş ki hiç dondurma kabından dondurma yemeye hazırlanırken içinden başka bir yemek çıktı mı? Böyle bir şey hiç hatırlamıyorum. Çünkü bilmiyorum, genelde hani annem kaplara koyuyor <laughs> yemekleri. O yüzden galiba çıkmadı. Nurtaç demiş ki üniversitede hangi bölümü okudun? Nere mezunusun? Sevgiler. Daha mezun olmadım. Okuyorum. Söylemiştim onu az önce. Sonra Beren demiş ki MAC'ten istediğimiz ürünün testerlerini ufak bir kaba koyup deneyebilir miyiz? Bu arada seviyorsun. Teşekkür ederim. Evet tabii ki de deneyimleyebilirsin. Yani yeter ki oradaki satış danışmanına söylemen, işte şunu ben denemek istiyorum, bunun bana testerını verebilir misiniz dersen direkt istediğin her şeyin testini alabilirsin. İşte fondöten, strobe cream, cilt bakım ürünleri, hatta rujun bile böyle ucundan kesip tester olarak verebiliyoruz. Volkan demiş ki ama şöyle, merhaba ben Arzu, eşimin hesabından takip ediyorum. Seni bütün videolarını severek izliyorum. Kızıl saç sana çok yakıştı. Sana sorumu söylüyorum. Bu kadar 100'den fazla far paletin var. Hepsini nasıl kullanıyorsun? Önce saçlarım için teşekkür ederim. Yani far paletleri nasıl kullanıyorum? Tabii ki de hepsini kullanıyorum dersem yalan olur. Ama hepsini ara ara kullanıyorum. Onlar benim için çok değerliler. Valla ne yalan söyleyeyim, gerçekten çok değerliler. Hani görseniz. Onları nasıl kullanıyorum ya bilmiyorum. Hani freelance makeup artistlik yapmayı düşündüğüm için de aslında bana lazımlar diye de <laughs> düşünüyorum. Çok uzun bir cümle oldu bu. Kısacası Kullanmaya çalışıyorum diyeyim ben buna. Son birkaç soru kaldı. Zeynep demiş ki saçlarını neden kızıla boyadın? Sen de sarışın sana yakışır mı? Neden sarı veya başka bir renk değil de kızıl? Tabi bu sorular sorulduğunda benim saçlarım kırmızı değil <laughs> kızıldı. Şöyle benim saçlarım bir sene falan sarıydı ve çok hiç yani çok kötüydü. Hiç yakışmamıştı bana. Hani neden kızıl? Çünkü saçlarımı siyah kullandım. Kahverenginin bin bir tonlu kullandım. Kendi saçım zaten kahverengi. Hani sarı kullandım. Dedim ki hani bir bakır bir kızıl var <laughs> sırada. Bakırı da hiç istemedim. O yüzden kızıl dedim. Kızıl yaptım. Böyle yani sarı yapmıştım ve hiç yakışmamıştı. Gül demiş ki YouTube'da takipçi sayının az olması seni bu işten soğutmuyor mu? Dedi ne ve nasıl bu kadar azimli olabiliyorsun? Şöyle tabii ki de takipçi sayımın az olması zaman zaman beni üzebiliyor yani bu. Doğruya doğru üzebiliyor. Ama hani aslında diyorum ki yani çok da önemli değil. Ben zaten takipçi sayım çok da olsa az da olsa bu videoları çekeceğim. O yüzden ben <laughs> yoluma bakıyorum. İstediğim videoları çekiyorum. İstediğim gibi konuşuyorum. İstediğim şeyleri size gösteriyorum falan. Hani o yüzden tabii ki de zaman zaman üzdüğü oluyor ama öyle çok taktığım bir şey değil. Bir dakika, o sorunun devamı da vardı galiba. Ha nedeni ne? Ha nedeni ne? Vallahi nedenini bilmiyorum. Bende de bir hata olabilir. Yani ya da YouTube'da bir hata olabilir. Beni ana sayfalara <laughs> düşürmüyor olabilir. Ya da beni izleyenler videoları beğenmiyor olabilir. Hani bunun tam olarak nedeni ne valla ben de bilmiyorum ama bence nedeni ben ve YouTube. Sorular bitti. Birkaç tane daha vardı okumadım. Bu arada saçlarımın kıvırcıklığı hakkında kötü yorum kabul etmiyorum. Gerçekten söyleyeyim bunu. Çünkü bu normalde hani biraz daha şöyle açılması gerekiyor ama ben bilerek açmadım. Çünkü çok kıvırcık. Ne kadar kıvırcık olunabiliyorsa o kadar olmak istedim. Öyle bunu da baştan <laughs> söyleyeyim. Neyse artık saçmalamadan ben gidiyorum. Telefonum mu çaldı? Hayır. Video biraz geciktiği için kusura bakmayın. Bu seferlik böyle olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.